Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Hey gidi Karadeniz, doldu da
Aga be, gözlerim doldu bir an.
taşamadı.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Nerede gemi be?
Bak şuradan bak, bak benim baktığım yere doğru bak. Benim baktığım yere. Kayalıklara bak, kayalıklara. Bak arkasından bak, ciddi bak, bak ciddi geç. Ne tarafa bakarsın? O taraftan mı? Dur bak şu tarafa bak, bak, bak bu tarafa dur.
Nerede be?
Bak orada geçiyor. Haçlı ordusu gibi bir tane şeysi var. Hey. Kaptanım! Kaptanım!
Şapşal dur.
Ben tam bir yüzme bilmiyorum.
Sen bütün videoyu böyle konuşursan benim asabım falan acayip bozulacak. Artık ben gülmekten hiçbir şey yapamayacağım.
<laughs> Uy, şurada bir Fatih yakayım, mezar varmış, dur.
<laughs> Ben de yemek yiyeyim bari. Zehirlendik malum.
Allah kabul etsin.
Şu paraları bir biriktirelim de seninle bir Ukrayna yapalım diyorum ya.
Rahmetli babaannemin. <laughs>
Beni ya.
Allah seni inandırsın. Ciddim geldim gibi oldu yani. Benim abo! Abi ne dur?
Kızım sen patlayıcı mı getiriyordun yine gemiye? <laughs> Ben de senin elindekini sandık sanıp kanca atıp aldım onu. O patladı öyle alınca.
Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an. Şimdi.
Ha gerçekten <laughs> alt katta sıkıntı yok.
<laughs>
Boynumuza kadar
Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an.
Sanırım alt katta sıkıntı yok.
Peki Can abinin karşımda boğazına kadar suya batmışken gerçekten <laughs> yok mu deme.
Ya senin yapacağın işi falan dermişim. Yok yok. Yani gemi battı. Demek alt katta sıkıntı yok ha. Yine geldik buraya. Aynı adaya geldik ha.
Ama Can abi yoktu gerçekten.
<laughs> Senin canın sağ olsun. Bir dakika.
Ben sinirleneceğim.
Patlayıcıyı ateş eden de hata var. Zıpkınla çekince patlamıyor diyorlar.
Ne?
Pelin?
Ne? Ne? Ne?
Pelin? Ben bulup getirdim dedim ya. Ve yani dedim bunu sana.
Ne zaman dedin? Onu ne zaman dedin? Şu an sakın konuşma. Asabım aşırı bozuluyor. Ne zaman dedin onu? Onu ne zaman dedin? Onu ne zaman dedin? Nereye, ne tarafa doğru dedin? Havaya doğru mu dedin acaba? Rüzgar mı aldı götürdü onu?
Bir su sesi geliyor bir yerden.
Nereden? Denizdeyiz acaba? Dışarıdan olabilir mi? Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.